Webinize web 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 Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ee, adı neydi? Gorebox oynayacağız. Nereden bulduğumu hemen size anlatayım. Ben hiç Play Store'a e, Gorebox diye yazmadım. Çünkü ben bilgisayar oyunu zannediyordum. Hep Cewo Here'dan görüyordum. Eee Benim bir Enes'le Emre abim var arkadaşlar. Ee, onların kanalını sabitlerdim. Ee, ama onların kanalı yok. Daha doğrusu vardı da e, belirli bir sebepten dolayı kapandı. Ee, bu arada buradan da Cewo Here'e teşekkür ediyorum. Onun, yani o olmasaydı ben Gorebox'ı bilemiyor, bilemezdim. Ee, o zaman kanala abone olup like attıysanız başlayalım. Bu arada e, tekrar Cewo Here'e teşekkür ederim. Linkini de e, kanalın ay kanal diyorum. Açıklamaya ya da başlığa sabitlerim. Neyse hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar eğer hiç Gorebox'ı bilmiyorsanız e, başlıkta gördüğünüz Cewo Here'e gidip de öğrenebilirsiniz. Daha doğrusu o öğretmiyor, oyunu oynatıyor. Ben de ondan ilham alacağım. O yüzden e, ben de öğretmeyeceğim. Ama YouTube'da falan vardır. Neyse arkadaşlar. E, ilk olarak neyle başlayalım? Bu arada e, videoya geçmeden önce eğer kan gibi e, kötü şeylerden tiksiniyorsanız bu videoyu izlemeyin. Asla izlemeyin. Yoksa nasıl olursunuz biliyor musunuz? Bir dakika. Böyle kusarsınız. Bir dakika, gözükmüyor. Şimdi böyle yapınca kustum niye gözükmüyor ya? İyi. Neyse kötü olursunuz işte. Ee, neyse bırak artık. Neyse arkadaşlar, ilk başta çok canice bir fikir olarak bir adamı, bu arada arkadaşlar bir şey e, spam ederken buna basın, buna basarsanız ha, bir de şey A I disable A I'yi kapatmadık. Bir de şuradan clean up'tan her şeyi bir sileyim, tamam. Arkadaşlar disable A I'yi kapatmazsanız hem e, eğer agresiflerden agresiflerden seçerseniz size saldırıyor. E, naturallardan da vurduğunuzda size saldırıyor. O yüzden disable A I'yi kapatıyoruz. Hemen buraya koyduk.
Ee, hemen buradan Weapons'lara girip Mail'ı e, yakın dövüş arkadaşlar. Bundan ben bıçak istiyorum. Light'larda e, tabanca, küçük silahlar. Hafif makineli de diyebiliriz. Buradan ben U S B H istiyorum. Ya da Deagle da alabilirdim. Ee, buradan ben bir şey seçmeyeceğim. Modlardan da işte bu bağlıyor. Link e, direkt kilitleyerek bağlıyor. Diğerlerini hiç denemedim. Neyse. Bıçak. Bu arada e, size bir şey göstereceğim. Böyle vurursanız hiçbir şey olmaz. Ama bir dakika. Ya kendi başına hareket ediyor. Ha. Bir dakika. Böyle vurursanız düşüyor. Hemen kalkmadan vurayım da demiştim de. Hemen. Tamam. Ben Gorebox'ı birazcık da şeye benzetiyorum arkadaşlar. Garry's Mod. Nedense öyle. Çünkü silaha baksanız arkadaşlar. Sanki Garry's Mod'un çakmasını oynarmış gibi hissediyorum ben. Ne olur ne olmaz şimdi ayağa kalkar falan. Ben şunun bir başını keseyim. Lan! Bazenleri böyle saçma saçma hareketler yapıyor benim tabletim. Hadi ama. Heh, tamam. Arkadaşlar demiştim size birazcık gore var diye. Hatta birazcık bile değil. Neyse buradan Vegetables'tan Limp Over. Çim biçme makinesi. Şimdi bunun altında bir şey var arkadaşlar. Bir dakika hemen göstereyim. Bakın bıçak var içinde. Şurada. İşte o bıçaklar bu adamı doğrayacak. İlk deneyimiz bu. Hemen hatta şöyle bakayım. Bu arada e, karakterimi beğendiyseniz like atın. Ya da abone olun. Ya da yorum atın. Allah! Bu arada e, Roblox Gore ne alaka ya? Adı neydi? Gorebox'ta istediğiniz bir deney olursa bana söylemekten çekinmeyin arkadaşlar. Ya yorum atın ya da Instagram'dan, ay Instagram ne ya? E, Snapchat'ten e, girebilirsiniz. Snapchat adımı söylerim. Açıklamaya koyarım. Belki bazıları açıklamaya nasıl girileceğini bilmiyordur. Çünkü ben de eskiden bilmiyordum. E, açıklamaya giremeyenler için de zaten başlığa koyarım.
Ee, neyse videomuza devam edelim. Evet, ilk deneyimiz böyleydi. Daha çok parçalardım da istemiyorum. Ne olur ne olmaz e, şeyden de telif yemeyelim. Çok kan lan ne oluyor? Bu arada arkadaşlar buna dokunursanız sizi e, uyutuyor. Buna dokunursanız sizi uçuruyor. Bu böyle silahınızı değiştiriyor. Uçmuyorum değil mi ben? Tamam. Bu e, Phase mode off, phase mode on olunca dokununca şey yapıyor bakın. Bir dakika. Misal ben buna dokundum. Bir dakika. Bakın bu böyle kalıyor. Bunu kapatırsanız yere oluyor. Neyse her şeyi bir silelim tekrar. Tamam. Ee, şimdi buradan clothing'lerde neler varmış? Evet arkadaşlar tekrardan attı. O yüzden tekrar girdim. Ee, hemen bir tekrardan bakalım. Burada mıydı? Yok. Heh, tamam. Buranın altında neler varmış? Hmm, güzel şeyler varmış. N Z glassları takarım. Yakıştı aslında. Güzel. Spectre'dan bir çıkayım ben. Spectre. Tamam. Ee, hemen bir teste geri dönelim. Şimdi oyunda zor yenilen bir adam. Bir dakika biz bir şey yapmayı unuttuk da. Hayır. Tamam. Seni siliyorum. Disable E'yi kapatmazsak e, vurduğumuzda bize saldırıyorlar ve kendi başlarına yürüyorlar. O yüzden kapatıyoruz. Bunu bir boğalım ilk önce. Biz başka bir şeyler yaparken bu burada ölsün gitsin. Yani ölmesi birazcık zor da. Bir de arkadaşlar buralara bir gidelim. Burada ne varmış? Mesela. Biliyor musun? Hı. Bir dakika, buranın sonunda ne var? Buranın sonu böyle. Neyse hemen ben bir gideyim. Evet arkadaşlar geldik. Bakalım bir adamımız nerede?
Ve adamımız yok. Hakikaten adam yok. Firar etti desem nasıl firar etsin? Orada bir şey gördüm. Adam firar etmiş. O zaman biz de başkasını koyarız. Çözümler bizde bitmez. Tamam. Bu burada e, depinirken ben bunu öldürmek istiyorum.
Hey, what's going on?
O yüzden senin bir kafanı Allah.
How are you?
Siz kimsiniz? Arkadaşlar bu arada bunların e, şeyi zor ölüyorlar. Misal bir adama şöyle tepme atsam düşer ama bak.
Nice to see you.
Düşmüyor. Şimdi biz bunu alacağız. Kafasını böyle yapacağız. Ve buradan bunu yapacağız. Arkadaşlar bu küçücük bir şey diye e, aman aman bir şey yapmayacak sanmayın. Yanlışlıkla elimden kaydı. Ya bakın. Şuraya takılıyor mouse. Bakalım hemen. Bakın kolu kopmuş. Ve bunun kolu kopması zor bir şey yani. Can düzelecek mi ya? Tamam. Bakın. O zaman ben bunu şu anda ölmüş buluyorum. Yok ölmemiş. Neyse tamam. Şu anda ayağa kalkamıyor. Bunu ben ee, bir artı olarak gördüğüm için hemen çim biçme makinesiyle üstünden geçiyorum. Bakalım bir insan bundan kurtulamıyordu yani oyundaki insanlar. Bakalım bu kurtulabilecek mi? Kurtuluyor gibi de kurtulmuyor gibi de. Hayır hayır hayır.
Şu anda kafasını patlatmaya çalışıyorum. Ama bir türlü patlamıyor kafası. Kafasına az darbe olmuş. Böyle bıraktım bakalım. Arkadaşlar eklemleri kurtulamadı. Ama başı kurtuldu. Çünkü bayağıdır başını bekletiyorum. Mesela şu anda elinin üstünde bu. Birazcık da aşağıya getirdim. Birazcık da aşağıya getirdim. Yok arkadaşlar, buna hiçbir şey olmuyor. Gözü kanamış, burnu patlamış. İki de bacağı yok. Bacağının bir tanesi kırılmış, diğeri de çıkmış. Artık ölmüştür diye tahmin ediyorum. Bizim boğulan nerede? Hemen bakalım. Aha da boğulan burada. Boğulan yaşıyor mu?
Ya.
Yanlışlıkla sildim ama hiç yaşadığına dair bir iz yoktu.
E yine bitti artık haftaya cumartesi.
Neyse. Ee, hemen şuradan burayı biz temizleyelim. Tamam. Şimdi ee, her videoda bir kez deney yapacağız. Yani eğer isterseniz birkaç deneye de çıkabiliriz. Ee, o zaman seviliyorsunuz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz tekrardan. Bay bay.